Yunanistan'ın kendisi adeta Amerika'nın bir üssüdür.
Yunanistan'la Türkiye arasındaki gerginliğin tavan yaptığı dönemde Amerikan uçak gemisi George H. W. Bush Girit Adası'na yanaştı.
Gerek Biden'la, gerek ilgililerle, Savunma Bakanım, Dışişleri Bakanım yaptıkları görüşmelerde sorduklarında kaçamak kaçamak cevaplar veriyor.
Amerika'nın Atina Büyükelçiliği ise uçak gemisinin fotoğraflarını sosyal medyadan paylaşarak birlikte güzel giden iki şey, Yunan doğası ve Amerikan gücü ifadelerini kullanarak üstü kapalı olarak Türkiye'yi tehdit etti. Amerika Birleşik Devletleri Adriyatik Denizi'ndeki tatbikatından sonra en büyük gemisini Yunanistan'ın Girit Adası'na demirledi. Yunan medyası bu olayı Türk-Yunan ilişkileri gerginken yaşanmasından ötürü Amerika'nın kendilerine destek vermesi şeklinde yorumladı. Yunanistan, sen kimsin ya? 9-10 milyonluk bir nüfusun var. Türkiye'nin 8-9'da biri kadar bir toprağın var. Türkiye ordusuyla senin ordun kıyaslanamayacak bir şekilde. Türk milletiyle sen zaten hiçbir zaman boy ölçüşemezsin. 1920'lerde bütün 7 düveli arkana almışsın ama bu millet seni denize dökmüş. Hala o da haline bakmadan Türkiye'ye kafa tutmaya çalışıyor. Kime güvenerek? Amerika Birleşik Devletleri'ne, Avrupa Birliği'ne güvenerek. Tamam da onlar da bir yere kadar. İşte Ukrayna'da güvendi. Ne oldu? Topraklarının bir kısmını Rusya kattı. Yunanistan aynı kafayla devam ederse elindekini de koruyamaz. Batı Trakya ve adalar başta olmak üzere pek çok noktaya Türk bayrağı çekildiğini bir sabah görüveririz. Onun için Yunanistan'ın da aklını başına alması lazım. Bu tür tahriklere, tazyiklere kapılmaması lazım. Şimdi bir de Amerika Güney Kıbrıs'la anlaşmalar yapıyor ve Türk askerini adada istemiyor. Bugün Türk ordusu oradan çekilse, Türk askeri oradan çekilse 3 aya kalmadan tamamını Rumlar alır ve Yunanistan'a ilhak olurlar. Ya bu kadar her şey ortadayken eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bir partinin milletvekili Türkiye'ye karşı Yunanistan'ı destekliyor, Türkiye'yi her şey bu kadar alenen açık ortadayken uluslararası anlaşmalara rağmen adaları silahlandırmaması gerekirken, adaları silahlandıran Yunanistan'ken ve Yunanistan Türkiye'yi kışkırtırken, Türk savaş uçaklarını radardan kilitlerken, eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin meclisteki bir milletvekili bunu söylüyorsa, onun kanında bir bozukluk vardır. Bir Türk olacaksın, Müslüman olacaksın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olacaksın. Türkiye-Yunanistan arasındaki ilişkide Yunanistan tarafını tutacaksın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yerine Kıbrıs Rum yönetiminin tezlerini savunacaksın. Bu kabul edilebilir bir şey değil.
Yunanistan yine Türkiye'nin tepkisini çekecek bir adıma imza attı. Son olarak Yunanistan'ın Türkiye'nin hareketlerini izlemek için bir gözetleme kulesi inşa ettiği iddiası ortaya atıldı. Outpost ismi verilen kulenin özerk bir bölgeye yerleştirileceği öne sürüldü. Kule sayesinde çeşitli tehditlerin önceden fark edilmesi amaçlanıyor. Yunan basınında yer alan haberlere göre Outpost, insanlar, dronlar, uçaklar, gemiler ve araçlar dahil olmak üzere pek çok varlığı tespit edebiliyor. Kulenin tam olarak nereye konuşlanacağı belirtilmezken iddialara göre kulenin bir adada olacağı düşünülüyor. Yunanistan söz konusu kuleyle adaların kontrolünü uzaktan sağlamayı amaçlıyor. Almanya bile Yunanistan'ı desteklemeye başladı. Hem de açıktan bir destek. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Christopher Berger, Türkiye'ye yönelik açıklamalarda bulundu. Yunan Devlet Televizyonu ERT'nin sorusunu yanıtlayan Christopher Berger, geçtiğimiz günlerde Türkiye ile Libya arasında imzalanan hidrokarbon mutabakatının ve 2019'da imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasının uluslararası hukuka uygun olmadığını ileri sürdü. Berger, iki ülkenin üçüncü ülkelerin aleyhine anlaşma yapması uluslararası hukuka göre uygun değil dedi. Berger, Türkiye ve Libya'yı kastederek iki devletin Yunanistan aleyhine bir anlaşma yapması halinde Yunanistan bu anlaşmaya bağlı değildir, anlaşmanın yasal bir etkisi yoktur ifadelerini kullandı. Berger ayrıca bunun uluslararası hukukun temel bir ilkesi olduğunu belirterek iki devletin üçüncü bir devlet pahasına böyle bir anlaşma yapması mümkün değildir diye konuştu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan oluşan heyet, günübirlik resmi ziyaret için Libya'nın başkenti Trablus'a gitmişti. Türkiye ve Libya arasında hidrokarbon alanında mutabakat muhtırası imzalandığını açıklayan Çavuşoğlu, bugün inşallah gaz alanında da bir mutabakat muhtırasını imzalayarak dönmüş olacağız dedi. Trablus merkezli February televizyon kanalına konuşan Hamude, Türkiye ve Libya arasında hidrokarbon alanında imzalanan mutabakat muhtırası aleyhindeki açıklamaların bilgi eksikliğinden ve söylentilerden kaynaklandığını belirterek, mutabakat muhtırası karşılıklı Libya-Türk meselesidir ve bu meseleye müdahaleyi reddediyoruz ifadelerini kullandı. Bu açıklama resmen Yunanistan'a rest oldu. Mutabakat muhtırasının Libya'nın enerji alanındaki potansiyeli açısından önemli fırsatlar sağlayacağını vurgulayan Hamude, Libya, Girit'in karasuları konusunda Yunanistan'la aynı fikirde değil ve bazı anlaşmazlık konuları var dedi.
Şu anda gemilerimiz bölgede.
Bütün fırkateynlerimiz, korvetlerimiz hepsi yanlarında. Uçaklarımız her an hazır. Kimse burada bizim hakkımız olan konulardan bizi mahrum etmeye kalkamaz. Burada Kuzey Kıbrıs'taki bizim soydaşlarımızın hakları var. Bizim garantör ülke olarak söz söyleme haklarımız var. Ve bütün bu haklarımızı sonuna kadar savunucusu olacağız ve onları yerinde de aynı şekilde takibini devam ettireceğiz. Bizim bu anlaşmayla amacımız Akdeniz'de kimsenin hakkını, hukukunu gasp etmek değil. Tam tersine hakkımızın gasp edilmesine engel olmak. Bizi adeta denize olta atamaz hale getirecek bu oyunlara elbette seyirci kalamaz. Biz boşuna mı iki tane sondaj gemisiyle iki tane sismik araştırma gemisini aldık ya? Bunlara boşuna bu paraları vermedik. Şimdi bu gemilerimizde bölgede çalışmalar devam ediyor. Araştırmalar devam ediyor. Bunun yanında bütün fırkateynlerimiz hepsi oralarda. Biz uluslararası deniz hukuku, uluslararası hukuktan doğan haklarımız neyse bu haklarımızı sonuna kadar savunacağız, takipçisi olacağız. Aynı şekilde bugün Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon arama faaliyetlerinde söz sahibi bir konuma gelmişsek, bunu vakitlice edindiğimiz sondaj ve sismik araştırma gemilerimize borçluyuz.